Ve merhaba arkadaşlar, bugün Pro Ersen 7'deyiz. Toplamda 7 tane. Eksiği yok, fazlası yok. <laughs> Şöyle bir şey çıkmıyor, bir şey çıkmıyor, çıkmıyor. Moralim bozuk. Bibi çıktı. Bibi çıktı, Bibi. Çok iyi bir şey. Bibi çıktı, Bibi. Bibi, Bibi çıktı. Bibi, Bibi çıktı. Bibi. Darli Bibi çıktı. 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 Çıktı, çıktı, çıktı. Çıktı da yavrum çıktı. Of. Hayırlı olsunuz alırım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz ve bay bay.